Mutfağımdan başlayayım, bulaşıklarımdan. <laughs> Size havanın soğukluğunu saat yarımda bir de buzları göstereceğim. Asmamızın demirinde buzları. Bademin dallarını görüyor musunuz? Bak bak donuk uçları. Bakın. Demirin ucuna darak dişi gibi buzlar sarkıt sarkıt oluk. Gördünüz mü? Asmamızın yapraklarını, dallarını görüyor musunuz mu? Kalem gibi. <laughs> Damdan düşüyor şeyler, sarkıtlar arada. Gördünüz mü karımızı, buzumuzu? Fatma yengenizi de gördünüz mü oradan ağrı? <laughs> Amol, amol. <laughs> Çekiyorum, çekiyorum. <laughs> İşte bu kadar tuttu bizim buraya. <laughs> Ne yapalım? Çam sakızı çoban armağanı bize de bu düştü. Çocuklar. Çocuklarım ne yapayım? Ne yapayım? Nanayım bulaşığı durur. İşte size bunları böyle evimizi göstereyim yeniden dedim. Sobamız yanıyor. Üstünde çayımız, bulaşık suyumuz kaynıyor. Babanız televizyona bakıyor. <laughs> İşte. İşte kuzucuklarım.